Uykuların kaçar geceleri. Bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya. Deli eden bir uğultudur başlar kulaklarda çarşaf anlar, ne yastık. Girmez pencerenden beklediğin aydınlık. Kapanır yatağında çaresizliğini ağlarsın. Onu unutamadığının hayali sigaranda derin bir nefes çekmişçesine dolar için. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısını. Çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin. Ne için yaratıldığını. Bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin de aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden yıllara yalarsın Dolar mı gözlerin? İçim vurgulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın sevilen dudakların. ...sevilen gözlerin erişilmezliğine... ...o hiç beklemeyen saat geldi mi... ...düşer saçların önüne... ...ama bembeyaz... ...uzanır gökyüzün ellerin... ...ama çaresiz... ...ama yorgun... ...ama bitkin... ...bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın... ...sonra dizilir bir biri ardına... ...gerçekler... Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir. Bütün vücudunu sarana korkunmuş gece. Lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrinde kendiliğinden. Seni seviyorum.